Herkese merhabalar, ben Burak ŞOLT ve bu da ASUS TUF Dash F15 2022 model TUF Dash arkadaşlar. Daha önceki versiyona göre kasa anlamında çok ciddi geliştirmeler var. İçerisindeki donanımlar da gelişmiş. ROG Strix ailesine yaklaştırmaya çalışmışlar arkadaşlar. Çoğu açıdan aslında benzemiş ama tabii bazı noktalarda ayrılıyor. O yüzden bu videoda sizlere bunları detaylı bir şekilde anlatıyor olacağım. Videonun açıklama kısmında arkadaşlar bir tane link olacak. Oradan güncel fiyatını da görebilirsiniz, satın da alabilirsiniz. Teknik detaylı özelliklerine de tekrardan bakabilirsiniz. Bilginiz olsun. Ve aynı zamanda daha önceki videolardan geldiyseniz, o videoları beğenmeyi unuttuysanız bu videoyu beğenebilir, kanalıma abone olabilirsiniz. Beni desteklemek için yapabileceğiniz iki ücretsiz şeydir. Şimdi dizüstünün kendisine geliyoruz. Malzeme kalitesi ve boyutlar. 2 kilogram ağırlığında bir dizüstüden bahsediyoruz. Kalınlık olarak aslında daha önceki TUF Dash dizüstülerden arkadaşlar daha ince bir makine. 2 kilogram da aslında bir el çantası ile beraber taşıyabileceğiniz bir ağırlık olduğunu düşünüyorum. Adaptörü de zaten öyle büyükçe bir adaptör değil. Sonrasında kapağına baktığımızda metal bir kapakla karşılaşıyoruz. Geri kalan kasanın arkadaşlar kısmı ise plastik malzemeden imal edilmiş, rakiplerinde de olduğu gibi. Klavye etrafındaki esneme payına baktığımızda normal bir esneme payıyla karşılaşıyoruz. Geri kalan kısımlarında özellikle sağında solunda altında bol bol havalandırma ızgarasına yer vermişler. Çentikli bir yapı görüyorsunuz. Aslında ekranın sağındaki solundaki çerçeveler oldukça ince. Üzerinde webcam için yer açmışlar. 720p çözünürlüğünde arkadaşlar bir webcam bu aslında ve artık günümüz koşulları dolayısıyla toplantılar, eğitim yani lazım oluyor arkadaşlar ve içerisinde aktif gürültü engellemeli bir sistem var. Yapay zekadan faydalanıyor ve karşı tarafa gürültüsüz bir ses yollamaya çalışıyor. Dolayısıyla hali hazırda bir kulaklığınız varsa hemen takın ve canlı canlı testi görelim.
Şu anda sizlere TUF Dash F15 üzerindeki yapay zeka ile güçlendirilmiş mikrofonlar üzerinden sesleniyorum. Şu anda sessiz bir ortamdayım ama diyelim ki bir gürültü simüle ettiğinde öncelikle o gürültü kısa bir süre duyuluyor. Sonrasında da ciddi bir biçimde bastırılıyor ve benim sesim size ulaşmaya başlıyor.
Giriş çıkışlara geldiğimizde iki tane tip A portu tabii ki bizi artık şaşırtmıyor ama iki tane tip C portu var ki TUF ailesini ROG Strix ailesine oldukça yakınlaştıran portlar bence bunlar. Bir tanesi arkadaşlar Thunderbolt 4 destekli, yani 40 gigabit bağlantı. Çok yüksek hızlı depolama birimlerinizi mesela bağlayabilirsiniz ki bende 20 gigabitlik var. O bile 2 GB bölü saniye okuma yazma hızı sunuyorken 40 gigabit oldukça yüksek. Aynı zamanda harici ekran kartı kutusu da buradan bağlayabilirsiniz ve verimli bir şekilde kullanabilirsiniz. Aynı zamanda 100 watt enerji ve aktarımı destekli, yani adaptörünüzü yanınızda getirmeden arkadaşlar siz bir başka adaptörü yanınızda getirebilir. Hem telefonunuzu hem tabletinizi hem de dizüstünüzü Power Delivery standardı destekli olacak tabii ki. Aynı adaptörden şarj edebilirsiniz. Bu da uzun seyahatlerde işinize yarayacaktır sevgili arkadaşlar. Ve diğer tip C portunda da DisplayPort var, desteği var. Aslında HDMI 2.0B portunda görmektesiniz ama bu tip C portundan da görüntü alabiliyorsunuz. Yani toplamda 3 ekrana görüntü vermiş oluyorsunuz. Laptopun ekranı bir tane de sağda bir tane de solda ekran. Güzel bir kurulum olabilir. 100 watt destekli dedik ya, aynı şekilde şarj edeceğiniz cihazı da hızlı bir şekilde şarj edebiliyor. Telefon, tablet olur.
Hızlı şarj destekli. Ekrana geldiğimizde 15.6 inçlik Full HD çözünürlüğünde 144 Hz'lik Adaptive Sync bir ekran görüyoruz. IPS panelli arkadaşlar. Tabii ki bu dizüstünün farklı versiyonları var. 2K 165 Hz ve Full HD 300 Hz'lik paneller de var. Onların renk gamutu özellikle DCI-P3 %100'ünü kapsayacak şekilde ulaşabiliyor. Dolayısıyla bu ekran daha çok oyun oynamaya daha müsait. Renkleri yeterince canlı, dizi film izleyebilirsiniz. Oyunlarda da işinizi görecektir arkadaşlar. Tepki süresi anlamında ROG Strix serisi kadar başarılı değil. Bu ekran daha çok hikayeli oyunlar oynamaya müsait olacak bir tepki süresiyle beraber gelmekte. Ama 2K panelli olanı tercih ederseniz içerik de üretebilirsiniz çok çok rahat bir şekilde. Full HD 300 Hz'lik olanını doyurmak için tabii ki bu makinenin RTX 3070'li versiyonuna da bakabilirsiniz. O da bir seçenek. Klavye geldiğimizde çiklet bir klavye, gövdenin tamamına yayılmış aslında. Bu sayede numpad'i de bulunmakta. Beyaz aydınlatması var arkadaşlar. RGB aydınlatma değil. Bir oyuncu dizüstüsü gibi öyle ışıklar saçmıyor etrafına. Bu da bir kütüphanede, bir toplantı odasında daha rahat etmenizi sağlıyor aslında. Ben bu açıdan oldukça beğendim. WASD tuşları şeffaf, içerisinde aydınlatmayı canlı bir şekilde görüyorsunuz. Ufak bir dokunuş ama güzel bir dokunuş bence. Tuşların arasındaki boşluk gayet yeterli ve sesli mi gürültülü mü değil. Dönütleri yeterince mi? Dönütleri de yeterince iyi. Yani MOBA türünde mesela işte League of Legends oynuyorsanız bence hoşunuza gidecek. Touchpad'e geldiğimizde Windows'lu dizüstülerde iyi bir touchpad bulmak gerçekten zor. Özellikle keskinlik anlamında burada oldukça büyük ve keskin bir touchpad'le karşılaşıyoruz. Tabii ki siz oyuncu olarak harici farenizi takacaksınız arkadaşlar. Onunla kullanacaksınız. Ona bir itirazım yok. Ama harici fareniz olmadığı durumlarda ben touchpad'i gayet ama gayet kullanılır buldum. Windows'lu dizüstüler arasında güzel bir performans sunuyor. Evet ya, biraz şaşkınım. Yani normalde Windows'lu dizüstülerde bu kadar iyi touchpad olmaz. Teknik özelliklere geldiğimizde içerisinde Intel Core i7 12600H'yi görüyoruz. 10 fiziksel çekirdeğe sahip bir yongadır arkadaşlar. 6 performans 4 enerji tasarruflu çekirdeğe sahip. Bu da 12700H, 12800H ile karşılaştırdığımızda aslında oyunlarda oldukça yakın bir sonuç gösteriyor. Tabii ki içerik üretme tarafında fark oluşturur ama yine de 10 çekirdekli bir kurulumdur. Premiere Pro'da mesela benim gibi video içeriği üretiyorsanız arkadaşlar fazlasıyla işinizi görecektir. Hatta bu işlemci ekran kartını besleme anlamında RTX 3070'e de güç verebilecek güçte. GPU tarafına geldiğimizde içerisinde RTX 3060 var. 6 GB VRAM'li, 192 bit veri yolunda yüzlerce GB bölü saniye band genişliğine sahip belki ama burada bir oyuncunun en çok önemsemesi gereken şey şu. Kaç wattlık RTX 3060 bu? Hem üretici kanadında hem de inceleyenler kanadında bazen bu veri doğrulanmıyor arkadaşlar. Ama burada gördüğümüz şey şu. RTX 3060 aslında 60 watt civarlarından 115 watt civarlarına kadar farklı konfigürasyonlarda görebildiğimiz bir GPU. Bu dizüstünün içerisindeki 105 wattlık olanı arkadaşlar ve şu anda canlı canlı oyun testinde görüyorsunuz 100 wattın üzerinde bir kullanımla beraber performans sunuyor. Yani ekran kartının wattı neden önemli diye soracak olursanız arkadaşlar, en düşük versiyonla en yüksek versiyon arasında yarı yarıya fark var. %50 fark.
Çok çok ciddi. TUF ailesini ROG Strix ailesine yakınlaştıran bir diğer özellik de Max Switch arkadaşlar. Armory yazılımı üzerinden GPU modunu Ultimate'ı aldığınızda Max Switch devreye giriyor. Max Switch nedir? Max Switch harici ekran kartınız ve dahili ekran kartınız arasında bir ayrıma gitmeyi sağlıyor aslında. Max Switch olmayınca ne oluyor? Harici ekran kartınız aslında entegre ekran kartınızın hattından faydalanıyor. Bu da aslında performansı önemli ölçüde sekteye uğratan bir şey. Ama Max Switch olunca harici ekran kartının da kendine ait bir hattı bulunmakta. Yani entegre GPU'nun hattıyla uğraşmıyor. Onun bant genişliğiyle uğraşmıyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu maliyetli bir özellik. ROG Strix ailesinde görüyorduk. Artık TUF Dash ailesinde de görüyoruz. Avantajı şu, yaklaşık %20 ila %30 arasında ekstra performans alıyor. Yani aslında GPU'dan elde edemediğimiz performansı Max Switch olmayınca Max Switch ile beraber elde ediyoruz, geri kazanıyoruz. RAM tarafında DDR5 RAM görmekteyiz. 16 GB'lık 4800 MHz'lik. Aslında içerisinde DDR4 RAM olsa ben çok garipsemezdim. DDR4 ve DDR5 arasındaki performans farkı oyundan oyuna değişmekle beraber %3 ila %7 arasında değişiyor ama arkadaşlar yani maliyetleri şu anda yüksek ama tabii ki siz ben en güncel makineyi almak istiyorum dediğinizde çözüm bu. DDR5 4800 MHz. Depolama tarafında NVMe bir SSD var. 3 GB bölü saniye civarı okuma yapabilen bir NVMe SSD. Hızlı bir NVMe SSD. Makine ne açılırken ne de kapanırken ne oyun yüklenme sürelerinde ne de yaptığınız herhangi bir üretkenlik işinde arkadaşlar cihaz durmuyor, duraksamıyor. Ve oyun testlerine geldiğimizde test süreci şöyle gerçekleşti. Windows 11 yüklü arkadaşlar. Asus'un Armory yazılımı içerisine yüklü ve Armory yazılımı sayesinde BIOS'unu, bütün güncellemelerini yapabiliyorsunuz. Yok şu siteden şu güncellemeyi alacaktım, yok BIOS'u şöyle güncelleyecektim. Bunlarla hiç uğraşmanıza gerek yok. Armory'yi bırakıyorsunuz. Her şeyini ama her şeyini güncelliyor. Nvidia'nın en son model arkadaşlar bu videonun çekildiği tarih itibarıyla sürücüsü kullanıldı. Şimdi isterseniz birçok oyunda hangi çözünürlükte, hangi grafik ayarında ortalama kaç FPS almış bunları görelim. Bu arada arkadaşlar bütün testleri 3 defa tekrarlıyorum. 3 tekrarın sonunda ortalamayı sizlere aktarıyorum. Mümkün olduğunca en doğru sonuca ulaşmak için ve görelim.
Oyun testlerini gördünüz. Kaç FPS alıyor almıyor bunu biliyorsunuz artık arkadaşlar. Benim çok bir şey anlatmama gerek yok ama AAA diyebileceğimiz hikayeli oyunlarda Full HD'de 60 kare saniyenin üstünde performans verebiliyor ve grafik ayarlarına bakın, yani fullledim. Mümkün olduğunca fullledim arkadaşlar. Böyle şartlar altında 60 FPS akıcılığını yakalayabiliyorsunuz. Rekabetçi oyunlarda paneli doyurabiliyor mu? Doyurabiliyor. Overwatch gibi bir oyunda mesela fazlasıyla doyuruyor. Hatta ve hatta harici bir panel takarsanız arkadaşlar 240 Hz'i de doyurabilecek güçte. Bunu da bilgisini vermiş olayım. Ayar düşürmek zorunda kalmak istemiyorsunuz böyle paralar ayırdıktan sonra ki rekabetçi oyunlarda özellikle ben ayar düşürmek isteyeceğinizi zannetmiyorum. Gidip Full HD 360 Hz'lik paneller isterseniz tabii ki o zaman ufak tefek ayar kısmak icap edebilir. Ama kendi paneli için konuşursak pek bir şey kısmanıza gerek yok. Armoury yazılımına birazcık daha derinlemesine bakmak istiyorum. Bu gerçekten kullanışlı bir yazılım ve klavyenin üzerinde ayrıca bir tuşu var. Buradan performans ve turbo moduna geçebiliyorsunuz. Özellikle fan gürültüsü farkını hissediyorsunuz arkadaşlar. Çünkü turbo modunda CPU'da, GPU'da watt değerlerini en yüksek seviyeye taşıyor. Tabii ki daha iyi bir soğutma ihtiyacı duymuş oluyorsunuz. Performans ve turbo arasındaki performans farkı hani çok ciddi boyutlarda mı? Bence hayır. O yüzden performans modunda daha sessiz bir şekilde kullanmak daha çok hoşunuza gidebilir. O yüzden şimdi isterseniz sizlere içerisinde 84 kanatçıklı Arc Flow yapılı arkadaşlar fanların gürültüsünü dinleteyim. Yine kulaklıklarınızı takın, canlı canlı dinleyelim. Termal açıdan başarımı nedir diye soracak olursanız 3D Mark'ın arkadaşlar stres testinde 20 defa aynı iş yükünü uyguladığınız bir süreçte performansını %97'nin üzerinde aynı şekilde sürdürebiliyor. Yani uzun iş yüklerinde veyahut uzun oyun maratonlarında performansını %97'nin üzerinde, tekrarlıyorum arkadaşlar, aynı şekilde sürdürebiliyor. Yani işin stabilitesi tarafında, uzun süren işler tarafında nasıl bir performans elde ederim veyahut en kaba tabirle sabah 6'da kalkıyorum, akşam 12'ye kadar oyun oynuyorum ben de dediğinizde arkadaşlar %97'nin üzerinde aynı performansı göreceksiniz. İşin termal boyutuna indiğimizde CPU ve GPU kaç dereceye çıkıyor diye merak ettiğinizde arkadaşlar testleri zaten görüyorsunuz. Benim pek bir şey söylemeye gerek yok açıkçası. Canlı testleri bunlar. Burada arkadaşlar TUF Dash 2022 modelinde herhangi bir şekilde termal bir limitasyonla karşılaşmadım. Ufak tefek de olsa donma, takılma herhangi bir şeyle karşılaşmıyorsunuz. Zamanla düşen bir performanstan kesinlikle söz etmiyoruz arkadaşlar bu dizüstüde. Zaten öyle bir cihaz olsa ben çoktan geri yollamıştım. İncelemeye bile değer bulmuyorum açıkçası o tür makineleri. İşin ses tarafına geldiğimizde Hi-Res vurgusu, sonrasında Dolby Atmos vurgusu görüyoruz. Hoparlörler arkadaşlar dizüstünün altına bakacak şekilde konumlandırılmışlar.
Ben ses çözünürlüğünü aslında daha önceki TUF serisi dizüstülerden çok daha iyi buldum. Maksimum sesi arkadaşlar %100'de tatmin ediyor açıkçası. Bir Zephyrus M16 gibi Asus ailesi içerisindeki hani çıtayı oluşturan dizüstü açıkçası. Onun gibi baslar, tizler duymuyorsunuz elbette. TUF Dash ailesinden duyabileceğiniz şeyleri duyuyorsunuz. Ama Hi-Res işe yaramış, bu logoyu hak etmiş, çözünürlüğü yüksek. Şimdi isterseniz size profesyonel bir mikrofon üzerinden dinleteyim, kulaklıklarınızı yine takın. Batarya tarafına geldiğimizde 76 Watt bölü saatlik 4 hücreli bir bataryadan bahsediyoruz. Tabii ki bu bir oyuncu dizüstüsü ama ben testlerimi yaptım. %50 ekran parlaklığı ve klavye aydınlatması açık olacak şekilde arkadaşlar. Yaklaşık 5 saat civarı kullanım süresi elde edebiliyorsunuz. Bu sırada internette surf ettim, işte sosyal medya hesaplarımla ilgilendim, YouTube'da vakit geçirdim, bir yandan Spotify açıktı. Bu tür hafif kullanımda 5 saat kullanım süresi oyuncu dizüstülerinde görebileceğimiz sonuçlardan bir tanesi. Tabii ki adaptörünüzü yanınıza almadan çıkabileceğiniz bir dizüstü değil. Asus'un o tarafta ExpertBook serisi var mesela. Onlar onlarca saat kullanım süresi sunuyorlar. Ama bu çok daha güçlü bir oyuncu dizüstüsü. Tam gücünden, performansından faydalanmak adına adaptörü yanınıza alın. Wi-Fi 6 modülüyle beraber geliyor. 802.11ax arkadaşlar. Evinizde fiber altyapı varsa, benim gibi 100 megabit internet kullanıyorsanız bu hızın tamamından faydalanabileceksiniz. Hem de gecikme olmadan 5 GHz yayını üzerinden bunu yapabileceksiniz. Ama gigabit internet altyapım var benim diyorsanız, yani 1000 megabit. Tabii ki bunun tamamından faydalanmak her yiğidin harcı değil ama çok büyük bir kısmından faydalanabiliyorsunuz. Yine gecikme süreleri oldukça düşük. ASUS TUF Dash F15 2022 modeli. Sadece görüntü anlamında bir makyajdan söz etmiyoruz. Donanımsal anlamda ROG Strix ailesine oldukça yakınlaştırılmış. Max Switch özellikle ROG Strix'te gördüğümüz, diğer dizüstülere de gelsin dediğimiz maliyetli bir şeydi. O da artık TUF Dash ailesinde bulunmakta. Yani daha yüksek fiyat performanslı seride de artık Max Switch var. Bu çok çok önemli. Ben açıkçası TUF Dash ailesinin ROG Strix ailesine bu kadar yakınlaştırılacağını düşünmemiştim. İlginç bir strateji izliyorlar orada. Bakalım ne olacak, onu beraber göreceğiz arkadaşlar. Ama benim listemde bulundurabileceğim dizüstülerden bir tanesi olmuş. Evet. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz. Aynı zamanda kanalıma abone olabilirsiniz. Beni ücretsiz bir şekilde desteklemek için arkadaşlar yapabileceğiniz iki şeydir, bilginiz olsun. Aynı zamanda açıklama kısmında linki olacak. Güncel fiyatını görebilirsiniz. Satın almak isterseniz oradan satın alabilirsiniz. Bilginiz olsun. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.